Bu Bloop. Okyanusların derinliklerinde yaşayan devasa bir yaratık. Ben de arkadaşımı trollemek için Bloop'u Minecraft'ta ekledim.
Wollech burayı böyle görünce deliye dönecek ya. İnanamıyorum. Ne yapsam acaba? Kaçsam mı? Saklansam falan tepkisini görmek için.
Bulut!
Efendim?
Neredesin?
Hiç dostum ya, şey toprak topluyorum.
Evime ne yaptın? Bu evin hali ne ya? Neredesin sen? Gel buraya.
Beni görmeden kaçmalıyım.
Bulut neredesin? Buraya gelir misin? Bu evin hali ne?
Kendimi şuranın altına koysam acaba?
Gördüm seni, gel buraya.
Sanırım beni burada yakalayamaz. Aşağı kazmaya devam etsem belki.
Bulut! Ne yapıyorsun?
Sadece ufacık bir şakaydı.
Şaka ha, öyle mi? Tamam. Tamam Bulut, görüşeceğiz seninle.
Üzülmedin değil mi?
Yok yok Bulut, sıkıntı yok, tamam. Sen takıl.
Emin misin? Sesin biraz kötü geliyor gibi ama.
Tamam. Yo yo, sen evimi böyle yaptın ama. Tamam arkadaşlar, Bulut evimi mahvetmiş olabilir ama ona inanılmaz bir şakam var. Gördüğünüz gibi burada böyle kocaman bir alanım var arkadaşlar. Ve buraya sıra sıra ona blooplar yapacağım. Gördüğünüz gibi kocaman bir bloop var ama önce küçükten başlamamız lazım. Onu çok fena trolleyeceğim ve intikamımı alacağım. Kime bulaştığını görsün Bulut. Bu sefer bir mor renklerde falan denemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi alan çok küçük olduğu için sığdıramayabilirim arkadaşlar. Ama böyle elimden geleni deneyeceğim. Şöyle bayağı bir büyük olsun şöyle. Kare olmak zorunda. Abi bloop böyle olmaz ama neyse. Deneyeceğiz abi, deneyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle olsun birazcık. Şöyle yapalım. Bayağı bir korkutucu yapmayı planlıyorum ama en büyüğü asıl en güzel olacak arkadaşlar. Bakalım Bulut'un tepkisi ne olacak, çok merak ediyorum. Şöyle Bloop'a birkaç tane diş ekleyelim arkadaşlar. Biraz küçük oldu dişleri sanki ama <laughs> olduğu kadar. Ben bunu biraz daha düzeltirim hatta şimdi. Arkadaşlar ben bayağı bir değiştirdim tasarımı. Şuna bakın. Küçük alana birazcık fazla büyük geldi ama bu böyleyse şunu siz düşünün. Bunu hemen dünyaya geçirelim. Boom! <laughs> Şuna bakın. Yarısı koptu ama bloop'umuz burada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de tatlı bir şey verdi bize. Bu ne? Şu an bloop'umuz da elimizde. Şuna bak. Kocaman bir de ağzı falan da var. Tam yaptığımız gibi oldu arkadaşlar. Hemen dünyaya dönüp Bulut'u trolleyecek bir yer bulmamız lazım. Şimdi arkadaşlar planım şu. Buraya böyle plaj gibi bir şey yapmak istiyorum. Ve Bulut'u çağıracağım. Buraya bir plaj açtığımı söyleyeceğim. Burada takılmasını söyleyeceğim. Hemen şöyle biz kendimize şöyle plaj malzemeleri alalım arkadaşlar. Klasik Minecraft'ta olmazsa olmaz plaj şeyimiz budur. Şezlongumuz bu şekildedir. Şöyle bir tane şemsiye yapalım hemen hızlısından. Var ya, biraz gerçekçi olursa direkt kandırırım valla Bulut'u. Şöyle bize yün versin birazcık. Kırmızı olsun. Bir tane de böyle yalandan bir şemsiye atalım arkadaşlar. Zaten Bulut yer onu yani büyük ihtimalle. <laughs> Tamam. Bu onu yeter. Hatta bir tane de şöyle bir köpek balığı yapalım mı taştan? Dikkati köpek balığına dağılır. Hemen sonra ona Bloop'u arkasına koyarız arkadaşlar. Çok komik olur. Şimdi şöyle benim planım şu şekilde arkadaşlar. Böyle bir balık gibi bir şey yapalım. O zaten Bloop'tan çok korkuyor. Bakın şöyle yaparsak <laughs> bence çok tatlı oldu. Hatta hatta dur dur. Eşya çerçevesi alalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi böyle hareket ediyor. Şuna bakın. <laughs> Bundan bayağı bir korkacaktır büyük ihtimalle. Şimdilik yeter. Bloop'u da şöyle şuraya bir yere atacağım o geldiği zaman. Ve bayağı bir korkacak. Şimdi arkadaşlar hemen şöyle Bulut'a yazalım. Bulut, Yeni plaj açtım. Çabuk yanıma gel. <laughs> Oho, arkadaşlar geliyor Bulut, tamamdır bakalım. Şimdi arkadaşlar aklıma bir tuzak daha geldi. Bulut suyun içine çekilsin ve Bloop onu yesin diye şöyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya şöyle şunları kapatıyorum ve magma koyuyorum arkadaşlar. Bu magmayı koyduğum zaman otomatikman burada bir çekim kuvveti olacak. Birazdan gelecek şimdi bakın. Direkt aşağı çekiyor onu. Eğer burada yüzerken köpek balığına bakıp bir anda içine çekerse hemen Bloop'u şuradan spawn edip onu kovalattıracağım. Bakalım nasıl olacak.
Yo yo yo!
Bulut.
Dünyanın en pozitif çocuğu geldi. Ne haber?
İyi, hoş geldin. Bak yeni plaj açtım. Nasıl?
Oo güzel, bayağı okey. Bunlar herhalde şey.
Şezlong, şezlong.
Chainsaw bunlar herhalde, evet. Bayağı güzel olmuş, beğendim abi burayı.
Evet evet. Böyle bir yüz ya, gez bakalım, takıl.
Yüzeceğim tabii ama önce Erova Tarkan'ımı, şurubumu.
Bu ne? Bunlar senin mi?
Bunlar benim aksolotlarım. Evet, geçsinler biraz ya.
Hı, çok tatlıymış.
Serin. Evet evet, biraz kendilerine gelsinler. Hatta ben de onlarla biraz yüzeyim değil mi? Biraz.
Yüz yüz ya abi, sahilin tadını çıkar. Senin için yaptım bu plajı ben.
Öyle mi diyorsun? Beğendim. Biraz daha geniş olabilirmiş ama neyse. Atlıyorum. Hoppala.
Arkadaşlar şimdi Bulut'u sessiz aldım. Gördüğünüz gibi elimde yem var arkadaşlar. Bu yemi onun aksolotlarına vereceğim. Ve Bloop direkt aksolotlarına saldıracak ve deliye dönecek Bulut. Göreceksiniz şimdi. Bulut yüzüyor musun? Ne yapıyorsun?
Evet, yüzüyorum hala. Aksolotlarımı bulmaya çalışıyorum.
Aa nerede aksolotların senin ya? Tarkan markan vardı.
Burada sanırım ya. Şurada, evet evet şurada. Şurup mu Tarkan mı o? Bir dakika bakalım. Ero ise üzülür.
Bu şurup.
Şurup mu o? Ero nerede?
Vallahi bilmiyorum Ero'yu ya. Şöyle şu yüz bakalım şu taraflara doğru. Arkadaşlar Ero burada. Şu an Ero'ya hemen şöyle veriyorum yemi. Tamam, Ero'ya yemi verdim. Bak şimdi Bloop'u şöyle arkaya doğru hemen spawn edeceğim.
Abi nerede bunlar ya? Ha, ha bu ne? Bu ne?
Neyden korktun be?
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya?
Bulut ne?
Bu ne dostum? Bunu, bunu sen mi koydun buraya? Kim bu? Ne?
Ee, bir şey değil o ya, süs ya.
Ne haber? Gel buraya Ero, gel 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 gel. Ero gel gel. Gel Ero. Ha şurupmuş bu. Ero nerede? Ha bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Kaç kaç kaç. Ero'yu yeme lütfen, Ero'yu yeme. Hayır, o şurup mu Ero mu bilmiyorum bile.
Arkadaşlar var ya şu an Bulut fena korkuyor.
Nasıl öldüreyim? Hayır hayır hayır. hayır. <laughs> Kaç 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 kaç. Ay, peşimde sanırım. Aa kaçamıyorum, ne oluyor? Isırıyor beni sanırım. Isırıyor ısırıyor. Kaç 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 kaç. Hayır, ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Ah. Ero ve Şurup öldü. Çok üzgünüm. Şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Ero ve Şurup gitti.
Arkadaşlar Bulut fena kaçtı gitti vallahi ama Bloop onu öldüremedi. O yüzden daha farklı bir şey yapmamız lazım arkadaşlar. Bloop'u ona yedirmem lazım. O yüzden bu sayılmadı. Bir daha yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar ikinci arenadayız. Şimdi burası biraz daha büyük. O yüzden daha farklı ve daha büyük bir bloop yapacağım. Hem de bu sefer dişleri falan olacak. Daha farklı bir planım var. Bakalım şöyle hemen mavi renklerde bir şey istiyorum. Şöyle şu tonlarda bir şey olsun istiyorum. Böyle ağız gözü falan yamuk olsun. Arkadaşlar ben yine alanı bayağı fazla bir kullandım bu arada. Böyle devasa korkunç bir şey yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu bayağı büyük oldu. Birazcık fazla büyük oldu. Yani bu böyleyse şunu falan hayal edin. Siz düşünün arkadaşlar. Ama bence bu onu korkutmaya yeter. Artık bloop bulutu yiyecek. Hadi inanıyorum. Bunu hemen dünyaya getiriyoruz. Boom. Oh.
Ohohoho! Şuna bakın. Fena büyük bir şey. Bu ne? Bir de yanında bir kürek gibi bir şey verdi. Şuna bakın arkadaşlar. Devasa bir şey oldu. Tam yaptığımız gibi bir şey çıktı. Şimdi hemen ona ikinci bir troll yeri hazırlayalım. Bakalım bu sefer kandırabilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar Bulut nerede? Hemen onu öğrenmemiz lazım. Bulut neredesin sen? İyi misin yazalım şöyle. İyiyim tabii mi? Neredesin? Yerini söyle. Limandayım. Nerede olabilirim mi? Bir dakika, bu liman mı? Nasıl? Bizim limanımız yok ki. Liman mı yapmış kendine? Oha Bulut bu ne? Ne yapmış bu? Arkadaşlar Bulut ne yapmış? Şuna bakın. Bunların hepsini sen yapmış olamazsın. Kamyon falan var. Bir dakika şöyle yanına gidelim. Nerede nerede? Bulut!
Efendim?
Ne yapıyorsun? Neredesin? Bu ne? Oha, ev falan yapmışsın kendine. Gemi yani daha doğrusu.
Ya beğendin mi? Nasıl olmuş?
Bayağı güzel olmuş. Eline sağlık. Niye böyle bir şey yaptın?
Senin bana yaptığın berbat plajı gördükten sonra böyle bir şey inşa etmeye karar verdim. Ve buraya aksolotlarımın Ero Tarkan ve Şurup için özel bir alan yapmayı düşünüyorum. Sen belki yardımcı olabilirsin bu konuda bana.
Ha, evet evet olurum ya, sıkıntı yok ama gemin bayağı güzelmiş ya burada.
Teşekkür ederim. Değil mi?
Evet evet ama şöyle bence şuraları kaldıralım. Şöyle sen geç gemiye, gemiye geç ya, ben şeyini kaldırayım. Hani gemi hareket etsin diye, anladın mı?
Okey, tamam.
Arkadaşlar çaktırmayın. <clears throat> Tamam şöyle hemen şunları da kaldıralım. Evet hop. Şöyle biraz daha açıyorum, tamam. Ben böyle takıl bakalım birazcık.
Peki, okey o halde. Ben kazma yapıyordum. Devam edeyim ona.
Şimdi arkadaşlar şöyle ben bu bloop'u şöyle şu aşağı bir yere doğru salmayı düşünüyorum. Şöyle şuraya bıraksak ya da dur. Önce onu gemiden atmamız lazım arkadaşlar. Şu elindeki şey ona hasar verecek. Dur denemek istiyorum.
Ne oluyor be?
Arkadaşlar şimdi onu bayağı bir korkutacağım. Şöyle kürekle ona tıkladığım zaman böyle bir şeyler çıkacak.
Bunlar ne ya? Hmm, Allah Allah. Bunlar ne olabilir ki? Gemim mi yanıyor benim şu an? Oo, gemim yanıyor. At lazım. Hayır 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 hayır. Oh, çok korkuyorum yanına. Gemim.
Arkadaşlar Bulut şu an gemiden atladı çünkü gemisini yaktım arkadaşlar. Şimdi hemen Bloop'u salıyorum Bulut'a. Biraz tuhaf ama şöyle şuraya koydum arkadaşlar. Oğlum şuna bak, kocaman. Bulut bunu görünce var ya delirecek.
Gemim neden yandı ki benim şimdi ya? Çok uğraşmıştım ben bunun için. En baştan yapmakla uğraşacağım bir de.
Bana...
Aa, bu ne? Bu ne bu ne bu ne bu ne? Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. O ne o ne? O neydi o neydi o neydi o neydi? Kaçmalıyım kaçmalıyım buradan kaçmalıyım. Hayır hayır hayır. Etrafımda dolaşıyor. Hayır hayır, bana saldıracak. Bana saldıracak. Bana saldıracak. Hayır hayır hayır.
Arkadaşlar şu an Bloop Bulut'u kovalıyor. İnanılmaz. Bulut hemen diğer gemisine geçti. Bloop da altında onu bekliyor.
Nereye gitti acaba ya? Çok korkuyorum. İnşallah bu yakınlarda falan değildir. Oo, oo, ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Altı basılıyor. Aa, hayır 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 hayır.
<laughs> Arkadaşlar Bloop'a bakın. Fena yiyor şu an Bulut'u. <laughs> Oha, delirdi.
Bunlar ne? Ne yapıyor bu?
Arkadaşlar Bloop çıldırdı şu an. Mahvetti her şeyi. Gördüğünüz gibi tüm limanı yok etti. Nasıl bir şey yapmıştı anlamadım ama burada kaldı böyle. Şu an Bulut fena korktu ve burayı da terk edecek arkadaşlar. Çünkü yine yok oldu burası. Şimdi arkadaşlar geldik sıra üçüncü alanımıza ve İki alan kaldı gördüğünüz gibi. Buraya şimdi devasa bir şey yapmayı planlıyorum. Böyle biraz yeşilli meşilli olacak ve tabii ki de birazcık büyük olduğu için şöyle bunu kullanacağım arkadaşlar. Bu baltayla böyle kocaman kocaman alanlar yapabiliyoruz çünkü. Arkadaşlar şimdi bakın şöyle geliyorum. Hop, tamamdır, bir gövdesini daha yaptım. Şu an şu yaptığım şeye inanamayacaksınız arkadaşlar. Devasa bir şey yaptım. Bu bloop bile değil artık. Bu başka bir şey oldu. Şuna bak. Bu böyle bir dikenleri olan değişik bir yaratığa dönüştü. Bakalım gerçek hayata nasıl geliyor, çok merak ediyorum. Ağzı falan var mı? İçi bayağı ilginç bir şeye benziyor. Şimdi o zaman bunda dünyaya geçirme vakti. bir, iki ve üç. Oha. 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 Gerçekten hayal ettiğim gibiydi bu arada. Şu solungaçları falan da var şurada. Oğlum bu ne böyle? Ve yanında ekstra bir şeyler daha verdi. Bu ne? Aa, virüs gibi bir şey verdi. Bir de kocaman bir bloop'umuz var. Bunun adı da yüzgeçli bloop olsun. Arkadaşlar Bulut şöyle hayvanat bahçesi gibi bir şey açmış galiba, anlamadım. Gene neyin peşinde bilmiyorum ama bir gidelim bakalım. Ona hala dersini veremedim. Yaptığının cezasını alamadı hala. Bulut.
Aa, hoş geldin, ne haber?
İyi, ne yapıyorsun? Bu ne böyle? Burası neresi?
Burası benim hayvanat bahçem. Bayağı bir uğraştım. Çok fazla şey var beğeneceğini düşündüm. İstersen gel bakalım, akvaryuma bakabiliriz şu an.
Gel göster bakalım. Oğlum bayağı güzel yapmışsın. Sen mi yaptın hepsini?
Evet evet. Tek tek uğraştım işte böyle. Beğenmen çok güzel oldu benim için. Sana akvaryumu göstereceğim için çok sabırsızlanıyorum şu an.
Göster bakalım.
Nasıl? Ne düşünüyorsun burası hakkında?
Oo, oha. Oha, balıkların bayağı tatlıymış.
Evet evet.
Çok güzel duruyor. Arkadaşlar Bulut'un haberi yok ama çok güzel bir sürprizim var ona. Tamam o zaman e, şey güzelmiş. Başka neler var? Şöyle bir gezdir bakalım beni.
Olur, gel bakalım hemen şuradan gidelim istersen.
Git git, geliyorum ben. Tamam arkadaşlar, şimdi planım şu. Elimde bu virüs var. Bu virüsü buradaki balıklara vereceğim. Gördüğünüz gibi şöyle virüsü şuraya bir basıyorum. Of. Tamamdır. Şimdi bunlar yaratığa dönüşecek arkadaşlar. Planımız o şekilde. Umarım olur. Bir daha Bulut'la Bulut'u buraya getirdiğimde yaratığa dönüşmüş olur umarım. Bunu koyabiliyor muyum? Oho.
Bu ses ne?
<clears throat> ee, Bulut neredesin? Ben seni kaybettim ya. Yanıma gelsene, üst kata gel.
Tabii geliyorum. Bu sesi duydun mu? Bir ses geldi ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Ya ben korkmaya başladım. Ben gidiyorum ya. Sen tek kal burada. Görüşürüz.
Nereye gidiyorsun? Niye bırakıyorsun beni burada ya?
Bye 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 bye. Arkadaşlar şimdi planım şu. Bulut'u kandırmam için bu yaratığa dönüşeceğim arkadaşlar. Şimdi izleyin beni. Arkadaşlar şuna bakın. Devasa bir bloop oldum, hem de süzgeçli olandan. Şimdi hemen kendimi akvaryuma indireceğim ve fena korkacak. Onu kovalayacağım. Ona bize yaptığı şakanın cezasını göstereceğim.
Neyse gidip biraz balıkları falan bir... <gasps> Aa, bu ne? Bu ne bu ki? Bu canavar ne bu? Ne olabilir ki bu acaba ya? Dur camları falan kırayım. Hareket edemiyor. Sıkışmış sanırım zaten. Bana bakıyor böyle korkunç. Fena bir suratı var. Bakar mısınız ya? Camları kırayım en azından. Bana doğru bakıyor. Çok korkuyorum şu an. Balıklarım. Kaçın buradan, kaçın. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır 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 hayır, bana vurma, bana vurma, bana vurma lütfen. Hayır hayır hayır, bana doğru geliyor arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Kaçmalıyım buradan, dışarı çıkmalıyım. Ölmek istemiyorum. Daha yeni yaptım bu hayvanat bahçesini. Hayır ya. Aa, sıkışmış. Tamam, ben kaçıyorum. Daha fazla duramam burada. Suya atlayacağım. Buradan uzaklaşacağım.
Arkadaşlar buradan geçemedim. Of. Yeter artık. Yeter. Son bir planım var. Arkadaşlar bakın, bu üçünde de bir şey başaramadık. Ama artık bu son planımız, bunu yapmamız lazım. Şimdi bu kadar büyük bir şey ben yapamayacağım için şimdi buraya getireceğim bloop'a inanamayacaksınız. Çünkü öyle bir şey getireceğim ki beni izleyin. <laughs> Şuna bakın. Şimdi var ya, şimdi işi bitti işte. Şu an artık bundan kaçma ihtimali yok Bulut'un. Gördüğünüz gibi devasa bir ağzı var ve inanılmaz büyük. <laughs> Şuna bakın, kocaman, ekrana bile sığmıyor, yere bile sığmadı zaten. Şimdi bunu gerçek dünyaya getiremem vakti arkadaşlar. Hazırsanız bir, iki ve üç. Boom. Abi şuna bakın. Oha, bunun kolları da varmış. Bu fena duruyor. Bu ne? Oha, bloop lazer mi? Oha, elimde lazer tutuyorum. Uy. Bu sefer bittin oğlum. Bu sefer bittin Bulut. Arkadaşlar Bulut buraya ne yapmış böyle? Bu ne? Denizaltı gibi bir şey yapmış. Şuna bak. Bu sefer hiç yanına gitmeyeceğim. Direkt gerekeni yapacağım. Arkadaşlar şuna bakın. Devasa bir bloop oldum. Ve fena büyüğüm şu an. Elime şöyle lazeri de alayım. Uf. <laughs> Var ya, Bulut beni gördüğünde deliye dönecek. Şöyle hemen yıkmaya başlayalım onun yerlerini. Boom.
Ya hayır ya, yine mi? Neden? Neden hep beni buluyor bunlar ya? Şuna bak, korkunç yüzgecine baksana şunun. Öleceğim sanırım, ne yapacağım bilmiyorum. Aşağı doğru gidiyorum. Aa, o da oraya doğru gidiyor. Ölmek istemiyorum, hayır ya. Şunun devasalığına bakar mısınız? Çok büyük. Beni yutmaz değil mi? Çok korkuyorum. Oo. Ölmek istemiyorum, hayır, yeter artık, peşimi bırak. Bence onunla savaşmalıyım. Gel buraya. Öldüreceğim seni.
<laughs>
Hayır, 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 hayır.
Ve arkadaşlar bu şekilde intikam böyle alınır Bulut, gördün mü? Bloop'la seni trolledim. Evet arkadaşlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara bloop yazın ki ben sonuna kadar izlemiş göreyim. Sana olan diğer videoları izleyebilirsiniz. Daha fazla troll videosu izliyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.